Bilbul Türkiye YouTube yarışması başlıyor. Birinci soru. Şıklar gelsin. İlk soru için süreniz 10 saniye. Tebrikler. İlk soruyu bildiniz. Sırada ikinci soru var. İkinci sorunun şıkları gelsin. Tebrikler, iki soruyu da bildiniz. Sırada üçüncü ve son soru var. Üçüncü soru. Şıkları görelim. Süreniz başladı. 3 saniye. Tebrikler, üç soruyu da bildiniz. Sizi bilgilendiren Bilbo Türkiye YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. En güzel cevaplar her zaman sizinle olsun. Hoşça kalın.